Allahu Ekber, Allahu Ekber, velillahil hamd. Allahu Ekber, Allahu Ekber, La ilahe illallah, Allahu Ekber, Allahu Ekber, velillahil hamd.
Allahu Ekber, Allahu Ekber. La ilahe illallah, Allahu Ekber. Allahu Ekber kebira. Ekber, Allahu Ekber.
La ilahe illallah, Allahu Ekber, Allahu Ekber, velillahil hamd.
Allahu Ekber kebira velhamdülillahi kesira ve subhanallahi teala bukreten ve asila. Neşhedü en la ilahe illallah vahdehu la şerike leh ve neşhedü enne seyyidena ve senedena ve mevlana Muhammeden abduhu ve resuluhu. Kebbirullaha tekbira.
Allahu Ekber, Allahu Ekber, La ilahe illallah, Allahu Ekber, Allahu Ekber, velillahil hamd.
Amma ba'du fe ya ibadallah, ittakullaha ve ati'u, innallaha ma'allezine ittekav vellezine hum muhsinun. Kebbirullaha tekbira.
Allahu Ekber, Allahu Ekber, La ilahe illallah, Allahu Ekber, Allahu Ekber, velillahil hamd.
قال الله تعالى في كتابه الكريم: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. إنما المؤمنون إخوة فأصلحوا بين أخويكم واتقوا الله لعلكم ترحمون. صدق الله العظيم. Biraz kısa. Aziz ve muhterem Müslümanlar, bir fazilet, bereket ve mağfiret iklimini geride bırakarak bayram sabahına ulaşmış bulunuyoruz. Evveli rahmet, ortası mağfiret ve sonu cehennem azabından kurtuluş vesilesi olan Ramazan ayında yaptığımız ibadetlerin verdiği huzur ve mutluluğun sevincini hep birlikte yaşıyoruz. Bugün sabahın şu erken vaktinde Ramazan'ın aydınlığında nurlanmış kalplerimizle her zamankinden daha coşkulu bir şekilde Allah'ın birliğine inanmanın, alemlere rahmet olarak gönderilen son peygamber Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemin gösterdiği yolda olmanın mutluluğunu tadıyoruz. Bizi Ramazan'ın manevi ikliminden geçirip bu bayram sabahına ulaştıran Yüce Allah'a hamdolsun. Bu bayram hepinize, hepimize kutlu ve mübarek olsun. Aziz kardeşlerim, bayramlar neşe ve sevinç günleridir. Toplumların birlik ve beraberlik duygularının zirveye ulaştığı, dayanışma ve kaynaşmanın daha yoğun yaşandığı müstesna zaman dilimleridir. Her toplumun kendisine özgü dini ve milli bayramları vardır. Medinelilerin de cahiliye döneminden kalma bayramları vardı. İslam'la şereflendirildikten sonra Peygamberimize bu günlerden bahsettiklerinde Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem cevaben şöyle buyurdular. Allah sizin için o iki sevinç gününden daha hayırlı iki, iki gün vermiştir ki onlar Ramazan ve Kurban bayramlarıdır. İşte bugünün tüm dünya Müslümanları ile birlikte Allah'ın bizlere bahşettiği iki hayırlı günden biri olan Ramazan bayramını idrak ediyoruz. Hepimizin bildiği gibi bayramlar toplumsal başarıları getiren müstesna olayların sonucunda ortaya konulmuş günlerdir. Ramazan bayramı da Müslüman topluluklarının, toplulukların oruç ve yoğun ibadetlerle hayır ve yardımlaşma faaliyetlerinde nefis, nefsin arzularına set çekerek Allah'ın emirlerini yerine getirmede başarıya ulaşmalarının bayramıdır. Değerli müminler, bugünler sevmek, sevilmek ve sevindirmek günleridir. Her bayramda olduğu gibi bu bayramda da başta anne babalarımız olmak üzere büyüklerimizi, komşularımızı, akraba ve dostlarımızı ziyaret etmeliyiz. Fakirleri, yetimleri, kimsesizleri sevindirmeliyiz ve onları gözetmeliyiz. Dargın olanlarımız varsa onları barıştırmalıyız. Zira Müslümanların birbirlerine dargın durmaları dinimizin hiç hoşlanmadığı bir davranıştır. Nitekim hutbemizin başında okumuş olduğumuz ayet-i kerimede Yüce Allah, müminler ancak kardeştirler. Öyleyse kardeşlerinizin arasını düzeltin ve Allah'tan korkun ki esirgenesiniz buyurmaktadır. Dolayısıyla değerli müminler, dargınları barıştırmamız, barışmamız gerekir.
Ayrıca hastaları ziyaret etmeli ve çocukları sevindirmeliyiz. Ailemizin mutluluğunu, milletimizin huzuru, birlik ve beraberliğimizin devamı, devletimizin bekası için dua ve niyazda bulunmalıyız. Ramazan bayramının başta milletimize, İslam alemine ve tüm dünya insanlığına hayırlara vesile olmasını Cenab-ı Allah'tan niyaz ediyor. Bayramınızı en içten dileklerimizle tekrar kutluyorum. Elâ inne ahsenel kelâmi ve eblegan nizâm. Kelâmullâhil melikil azîzil allâm. Kemâ kâlellâhu tebâreke ve teâlâ fil kelâm. Ve izâ kuriyel Kur'ânü festemi'û lehu ve ansitû.